Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte oyun dilinde, yani oyuncuların dilinde Goblin Event'i ama oyunda hazine avı olarak geçen etkinlik hakkında bir video çekmek istedim. Biliyorum hani YouTube'da çok fazla bu konu hakkında video var ama videoların çoğunda eksiklik olması, bir baştan bir sondan konuya değinilmesi, anlatılmasından dolayı hani dedim bir videoda ben çekeyim. Hani bu konu hakkında bir netleştirme olsun, yani daha net, daha açıklayıcı bir video olsun istedim. Ve hemen videoya girişimizi yapalım. Biliyorum hani 7 saat kaldı etkinliğin bitmesine. Ben biraz daha böyle işimiz emek işi olsun istedim. Ondan dolayı 72 tane anahtar biriktirdim. Hiçbir şekilde app kullanmadım. Hemen konuya girelim. Şimdi bu event'e 3 tane ana başlık olarak ayırmak istiyorum. Bilmemiz gerekenlerden birisi hazine bileti, birisi Goblin anahtarı, diğeri de Doblon nedir? Hani bunları bilmemiz gerekiyor. Hazine biletlerini gümüş define sandığı, altın define sandığı gibi sandıklardan elde ediyorsunuz. Yani bunları açım yaparken bu biletleri çıkartıyorsunuz ve yaklaşık olarak benim deneyimlerime dayanarak söyleyeyim bunu. Gümüş define sandığı açtım ben. 200'lüsünden 75 ile 90 arasında hazine bileti çıkıyor. Bilginiz olsun. Hazine biletlerini kullanarak adaya ışınlanıyorsunuz. Yani bu eventi yapacağınız ana alana ışınlanıyorsunuz ve burada doblon kazanıyorsunuz. Bu doblonlarla birlikte burada gördüğünüz gibi hazine avı yapıyorsunuz. Hazine avlarından da ilk aşamada goblin anahtarı elde ederek şöyle şu turları göstereyim. Buradaki turları tamamlamaya çalışıyorsunuz. Burada toplam 10 tane turumuz var. Yani bu ne demek oluyor? Bu 10 turda tabii ki hepsini tamamlamak istiyorsak 80 tane anahtarımız olması gerekiyor. Eğer ki bu etkinliği app kullanmadan yapacağım diyorsanız siz en az 72 tane anahtar biriktirmeniz gerekiyor. 72 tane anahtar niye biriktirmeniz gerekiyor? Çünkü 4. turda size Goblin anahtar kutusu verebiliyor. Tabii bunu vermeye de bilir. %50 şansınız var. 8 tane buradan anahtarı aldığınız zaman direkt zaten 80'e eşitlenip 10 tur yapabiliyorsunuz. Şimdi dediğim gibi gümüş define sandıkları veya diğer define sandıkları açtınız. Hazine biletini elde ettiniz. Şimdi hazine biletiyle bir tur sizinle birlikte oynayalım ve içerisi hakkında sizlere bilgi vermeye çalışayım. İçeriye girdik. Burada bizi hazine goblini karşılıyor. Ve şöyle map'e bastığınızda 3 tane küçük adacık gözüküyor. Bu 3 tane küçük adacıkta tesadüfi hazine sandıkları var. Bu hazine sandıklarından sadece bir tanesi doğru ve bu hazine sandıklarına giden yolda 3 tane, yani bu hazine goblinle siz refakat ediyorsunuz ve refakat ederken 3 kez slotla karşılaşıyorsunuz. Bunlar da beta map slotları. Ya bunlar kolay slotlar ama dikkatli olmanız gereken konu şu.
İkinci veya üçüncü slotlarda öcü ve gnoll slotları var. Onlar büyücü, okçu ve normal saldırı atan slotlar olduğu için bu okçular ve büyücüler etrafa yayılıyor. Ondan dolayı canınız çok fazla gidebiliyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey slotların agrosunu, hazine goblininin hemen önünde hareket ederek slotların agrosunu kendi üzerinize çekmeniz. Ya bunları böyle hani ben size sözlü olarak anlatmayayım. Birlikte deneyimleyelim. Bu arada ben kuşağımı da almayı unutmuşum. Yapacak bir şey yok. Ah sen de kimsin diyorsun. Devam, devam ederim. Pekala diyoruz. Burada almamız gereken, eğer ki bak hani bu konu tek hesap yapıyorsanız goblinizi almanız yeterli. Burada da dikkat etmeniz gereken zaten bunu aldın diyene kadar seç seç deyin. Yani başıma geldiği için bu konuyu özellikle değinmek istedim. Bu kutsama zaten verildi dedi. Bu arada buraya parayla gelin, 1,5 paranızı alıyor. İptal dedim ve yeterince kutsanmışsın dedi. İlk turumuz başladı. Gördüğünüz gibi şurada 1,5 M ve 500k paramız gitmiş bu arada. 500k niye gitti acaba? Şöyle gaza bastık. İlk slotumuz burada çıkıyor. Şu köprü gibi alanın olduğu yerde. Çok kolay oluyor zaten bu ilk slot. Ve her slottan da bir doblon veriyor. Bir başarılı tur yaptığınız zaman da size 100 doblon veriyor. Doğru sandığı bulursanız. Hemen mesela gelsin. Bunu hemen kestik şöyle. Gördüğünüz gibi birer doblon verdi. 3, 6 doblon. Devam ediyoruz. Şu aşağıya doğru iniş kısmında, şu taşın olduğu kısımda gelecek. İkinci slotlarımız. Ayrı ayrı ya mesela. Bak hani şöyle slotun agrosunu üzerinize alın. Bu çabuk ölen öldüğü için tam çabuk ölen slotlar olduğu için tam gösteremiyorum şu an. Eğer ki burada ölmeyen gnoll veya o dediğim gibi öcü slotları çıkarsa zaten anlatacağım size. Yine gelmedi. Şöyle önden keselim hemen. Şanslıysanız bir dakika falan sürüyor. Gördüğünüz gibi devasa define sandığı. Bakalım bulabilecek miyiz? Bulamadı. Ah eyvah, anahtarım uymuyor dedi. Şimdi tekrardan başka bir adaya gideceğim. Bu sahte çıktı. Siz Goblin'den önce gidip yerinizi alın. Kimileri 2 hesap 3 hesap yapıyormuş. Hani o 2-3 hesap yapanlara da tavsiyem sadece hız değil, yani kutsama vesaire de alabilirsiniz yanında. Şöyle yine slotları keselim. Burada da bu arada şöyle can sekmesi var. Hazine Goblin'e ne kadar canı kaldığını öğreniyorsunuz. Eğer Hazine Goblin'e veya siz ölürseniz başarısız oluyorsunuz ve adadan sizi tekrardan köye ışınlıyor. Bilginiz olsun. Yani ölüme hakkınız yok.
Bak, çabuk ölmediği için slotlara bir kez vurdum. Ondan sonra direkt büyücülere gittim. Zaten slotlara bir kez vurduğunuz zaman agrosunu üzerinize alıyorsunuz. Goblin'e vurmuyor. Demek istediğim o. Hani bir vuruşta iki vuruşta hemen öldüremeyeceğiniz slotlar geldiğinde sadece agrosunu üzerinize alın. Kolay slotları kesin. Bu da kolay slot yine. Bakalım bu sefer bulabilecek miyiz? Yine eyvah dedi. Bu en kötü senaryo bu arada. Üçüncü yere gidiyoruz. Yani en kötü senaryoda 4-5 dakika falan sürer, öyle söyleyeyim bir turunuz. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. 5 tur tam, yani başarılı 5 tur yaptığınızda size ekstradan bir anahtar veriyor. Onu da söyleyeyim. Goblin anahtarı veriyor. Okçular geldi. Hemen şöyle keselim. En kolay zaten bu Amazon şeyler oluyor. Kolay bir slot. Ölmüyor mesela bak. Şöyle sadece agrosunu üzerinize alın. Sonra takır takır kesin. Goblin'e vurmuyor gördüğünüz gibi, bana vuruyor. Çünkü en kötü senaryo düşünmeniz lazım. Yani 3 tur yapacak olduğunuzda Goblin'in canının en üst seviyede olması lazım. Size kolaylık sağlar bu. Yani ateş ankası vermesi bakımından, yani toplayıcı pet, 30 günlük toplayıcı pet vermesi bakımından önemli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum ben Goblin Event'inin. Onun harici hani özellikle app'siz yapacağım diyen oyuncuların çok canını sıkan etkinliktir diye düşünüyorum. Uzun sürüyor. Yani göreceksiniz zaten birazdan kaç tur yaptığımı size gösterecek. Kaç turda 72 anahtar almışım bunu göreceksiniz. Gerçekten içler acısı yani. Yani bir gününüzü verirsiniz, öyle söyleyeyim. Bak mesela aha anahtar uyuyor dedi. Hazine bulundu diyorsunuz. 226 tur atmışım arkadaşlar. 226. 100 doblon verdi. 226 turda 72 anahtar almışım. Yani gerçekten sıkıntı. Şimdi turumuzu anlattık. Hemen takır takır bu anahtarları nasıl kullanacağımızı da söyleyelim.
Ödüllere bak diyorsunuz. Burada size ödülleri gösteriyor. Şimdi biz ilk turda olduğumuz için sadece bu 6 ödülden birini alabiliyoruz. Zaten app'siz yapacaksanız bu ilk turu hiç geçmeyin. Yani burada bir ödülü alın. Buradan sıfırlayıp tekrardan ödüllere bak deyin. Hani bunu da unutmayın. Ama şöyle bunu app'li de yapma şansınız var. Hani app'li yapacaksanız, bu arada da müzayede gelecekmiş. App'li yapacaksanız buradan hemen kaç tane çekmemiz gerekiyor? İşte bir taneden 8 tane çıkıyor. 10 tane çekeceğiz. Yani 2790 hep, yani benim veresim gelmedi açıkçası. Çünkü şu an 1000 hep fiyatları da baktığınızda 43 won gibi bir fiyata gelmiş. 43-43 zaten 86 won. Yani 100 won üzeri bir masraf yapacaksınız. Ben değmez diye düşündüm. Yapmadım. Ve gördüğünüz gibi emekli buraya geldim. Şimdi ben turları geçeceğim. Turları nasıl geçtiğini göstereyim. 8 tane alıyorsunuz burada. 8 yaptık zaten. Hemen tura geliyor. Şöyle turu tamamla diyorsunuz. Turu tamamladım. Ve buradan sıfırlayacaksınız şimdi. Sıfırladım. Tekrardan ödülleri getirdim. Yine 8 yaptım. Tur ödüllerini yine aldım. İkinci turdayım. Tekrardan sıfırladım. Yine ödülleri getirdim. Yine 8 tane alıyorum. Yine ödülleri aldım. En önemlisi burası. Umarım Goblin anahtarını verir bize. Tekrardan sıfırladım. Getirdim. Yine 8 tane. Aldım. Çok güzel. Goblin anahtar kutusu verdi. Açalım bunu. Sıfırladım. Yine 8 tane veriyorum. Ne verdi? Tüh, safir ver. Herkese de safir veriyor bu arada. Yani böyle yayıncıların falan videolarına baktım. Onlarda da hep safir çıkmış. Tekrardan şöyle 8 tane yaptım. Aura'nın runiğini verdi. Sıfırladım. Tekrardan 8 tane yapıyorum. Binicilik verdi. Canavar avcısı verse çok iyiydi bizim için. Yapacak bir şey yok. Sıfırlayalım. Sıfırlayacak doblonumuz kalmadı bu arada. Doblon almamız lazım. 12'si verdi. Şimdi ateş ankasına geçeceğiz bu arada. Sıfırladım. Ama ödül getiremiyorum. Hemen ben burada bir doblon kasayım. Tekrardan bu kısma gelelim. Tekrardan doblonu kazandık. Şöyle Yine 8 tane alıyoruz. 9. tura geçmek için gördüğünüz gibi ateş ankasını aldık. Benim için zaten, bence her insan için de öyledir. Bu etkinliğin amacı ateş ankasını almaktır, öyle söyleyeyim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sıfırlıyoruz. 10. tura geçelim. 10. turda da gördüğünüz gibi destansı Cor Draconis var. 10. turu da aldık. Şimdi ne verdi onu da şey yapalım, görelim birlikte. Şunu sıfırlayalım. Şu Cor Draconis'e bakalım. Abi şans yok ya. Antika <laughs> Grena veriyor. Yani gerçekten şaka gibi. Bu arada şunu da göstereyim size. 64 tane ham Cordiamonis biriktirdim. 2 tane normal var. Ne çıktı? Grena. Yakut. Burada ne var bakalım soyullarda. İşlenmemiş, yontulmuş elmas. İşlenmemiş yakut. Gerçekten diyorum ya, şans yok. 3 tane lezzetli lokma almışız şöyle. Yani bizim için en büyük ödül zaten ateş ankasıydı. Ateş ankasının kullanımı hakkında hani nerede kullanırsanız sizin için daha iyi bir gelir kaynağı olur. O konuda da bir video çekeceğim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım daha açıklayıcı ve güzel bir içerik olmuştur diye düşünüyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar diliyorum.